Evet arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Ama yanımızda bugün EBT 48 var. Nasılsın EBT 48?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, bana birazcık yemek atsana, ben de acıktım.
Atamam. Çünkü açım ve hala
At. Arkadaşlar oyun birazcık kasıyor. Lütfen EBT 48. Bir tane atıver.
Hayır. Bitti. Bitti bitti.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Gıcıklık. Arkadaşlar bu arada yeni bir şey buldum ben. Oyuna bir tane mod yükledim. Bir dakika göstereceğim o modu size. Ha, şurada. Bakın arkadaşlar. Bulunduğunuz, bak doğduğunuz yerde böyle iki toprak oluyor ya. Bunun arasından geçin. Gibi. Pixel Guns diye bir şey yükledim. Bu sandık falan ekliyor. Bakın arkadaşlar geçtik. Bunun altına şimdi bir tane sandık oluşmalı. Çok kasıyor ya. Orijinal. Aynen bak ha, arkadaşlar hatta iki tane oluşmalıydı aynen. Bakın iki tane. Evet 48 seni göremiyorum.
Ben bayağı uzaklardayım.
Nere mesela?
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar gösterdiğim gibi bak silah mermileri var. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ben şimdi kendime bir tane shulker spawn yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar aldık. Gördüğünüz gibi shulkerlarımız var burada. Yeşil. Ahmet Minecraft'ın rengi. Arkadaşlar bu arada Borolo ile video gelmesini istiyorsanız belki gelir ama. Gelirse yani. Borolo'ya sesleniyorum buradan. Gelirsen bizi mutlu edersin takipçilerimle. Arkadaşlar bakın böyle sandık oluşuyor bu mod sayesinde. Hemen bir şalkırlara koyayım ben bunu.
Size zaten nelere dokundum görüyorsunuz. Gösterebiliyorum da. Ama gözüküyor mu bilmiyorum videoda. Sizin için telefonumun o özelliğini de açtım. Arkadaşlar sizin için hatta artık yeni video kaydedici yaptım. Değil mi EBT48?
Evet.
Siz öyle mobilden kötü ya. Bilmiyorum, tutmadı beni. Şey oluyor değil mi? Altta şey gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyin tam bak. İlk ama bunu izleyin. İlk çünkü benimki yayınlanacak. Sonra gidip EBT48'in kanalındaki videoyu izleyin. Ben aşağıdaki linke koyacağım arkadaşlar onu. Arkadaşlar mal mal bir şeyler diyor.
Evet. Kendisi biraz kızdırdı beni.
Arkadaşlar kanalına video atmıyor. Ama siz gene de abone olun.
Çünkü istemiyorum.
Abone olun siz gene de.
İstemiyorum.
YouTuber'lığı sevmiyor arkadaşlar. Evet 48 sen nerelerdesin?
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar şunun mermisi yok ama bak. Mermi koymuyorlar bu silah.
Burada hiç ağaç yok mu?
Yok mu? Evet 48.
Yok.
Tohumları değiştireyim istiyorsan.
Ve iskeletlerin hepsini olduğu yere gelmiş. Bir şey patladı.
Abo. Silah sesi, silah benden geldi. Ta orayı duyuldu mu silah sesi?
Hı.
Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Silahlar çok güçlü. Bakın EBT48 yanımızdaymış zaten. Biz şimdi zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor.
Ben öleceğim şimdi burada. Anam creeper.
Arkadaşlar havayı sabah yaptım. Arkadaşlar bu arada biz bu şeyi bir tane şey yapmayı düşünüyoruz.
Anam bebek zombi.
Seri yapmayı düşünüyoruz. Siz de isterseniz alta isim yazın. Bu serinin ismi ne olsun? EBT 48 sence ne olsun bu serinin ismi?
Benim için fark etmez.
Seyirciler belirlesin diyorsun değil mi?
Hı hı.
Ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şuraya koydum bir tane şalkırımı. Kır kır. Öldü. Mezarım orada. EBT 48 mezarımı alma.
Mezarını zaten ne yapayım?
Böyle bir mod da yükledik arkadaşlar. Sen güzel bir mod EBT 48.
Bence güzel.
Öldüğümüzde eşyalarımız zombi falan alamıyor en azından. Hı? Yalan mı?
Değil.
Buldum arkadaşlar. Ha, buldum. Gözümün önündeki şeyi göremiyorum. Körüm ben bildiğiniz. Ha, şalkır burada. Evet 48 hadi gel.
Bir dakika kömür kasıyorum.
Arkadaşlar videomuzu devam ettiriyoruz. Creeper patladı. Burada da eşyalarımız var. Evet 48 yanına ışınlanayım mı? Arkadaşlar hileleri kapatalım mı? Evet 48 ne diyorsun?
Bence olur.
Aa! Kapatıyorum o zaman kendimden de. Kendime arkadaşlar üye yapıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamam. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bu arada.
Evet 48 kendimize bir ev yapan mı?
Bilmiyorum.
Gene madene gittin değil mi?
Hı?
Gene madene gittin değil mi? Yanıma gel yanıma.
Ben kendi bir yer buldum. Sen de.
Ahtapot Adası olsun mu? Emirhan CTN'ye bir an olarak. Arkadaşlar bu adanın adı Ahtapot Adası.
Kendine ev yap. Ben yapıyorum.
Sen çok çabuk geliştin ya. Ben kendime yemek topladım biraz.
Ben bayağı bir topladım.
Odun buldum. Kahraman Adası şu an çekiyorlar. Hatta şeyi çok özlüyorlar. Ama bilmiyorum ya. İçimden de geldi aslında. Amak başı. Arkadaşlar bu hataya bakın. Hata hata. Ne biçim hataysa. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.